Efendim, tadına doyum olmayan yöresel lezzetlerle ilgili önemli bir gelişme var. Kaymak, tahin, baklava, cevizli sucuk gibi yöresel ürünlerde artık katkı maddesi yasaklandı. İşte Tarım ve Orman Bakanlığı'nın aldığı o karara ilişkin detaylar.
Katkı maddelerine raf ömrü uzatma, arzu edilen görünüm elde etmek için katıldığı yeni düzenleme ile birlikte katkı maddelerinin kullanımı yasaklandı.
Listenin başında yöresel ürünler var. Helva, kaymak, baklava, pestil cevizli sucuk. Bunlarda katkı maddesi kullanılamayacak.
Yöresel deniyor ama içinde katkı madde olan bir sürü şey buluyoruz.
Mecbur alıyoruz.
Yöresel ürünleri daha doğal ve daha sağlıklı olduğu için satın alıyoruz ama aslında çoğunun içinde katkı maddesi var. O katkı maddeleri raf ömrünü uzatmak için kullanılıyor. Özellikle renklendiriciler yöresel ürünlerin tadını değiştiriyor.
Katkı maddesi kullanımı ile birlikte arzu edilen tadı bozulmuş oluyor. Bunu zaten tüketici istemiyor.
Tadı olmuyor, lezzetini anlıyorsun, değişik kokusu oluyor.
Örneğin bu kaymağı satın aldığınızda buzdolabında bekleme süresi maksimum 10 gün ama yeni alınan kararla birlikte o kaymağın raf ömrü düşecek. Ancak o ürünleri satın alanlar gerçek tadı almış olacak.
Nerede doğal buluyoruz, bulacağız diye aramaktansa her yerde doğalsa daha rahat alışveriş yapacağız.
İhtiyacımız kadar alacağız. Belki biraz tasarruf eğilimi de orada artabilecek. İsraf açısından da avantaj sağlayacak.